Bir erkeğin e, hikayesi. Yani bu bence benim düşüncem. Doğuyorsun. Çünkü hiçbir şeyin farkında değilsin. İşte doğduktan sonra hiçbir şeyin farkında değilsin. Çocuksun zaten, bebek çocuk. Önünde sallanan bir şey var. Umurs, umursamıyorsun. O çok önemli değil çünkü. Neyse hemen arkadan geliyor beşinci altıncı yaşlarda. Benim oğlum erkek olacak. Ne? Erkek, ben her zaten erkek değil miydim ya? Doğduğumda birisi bir şey bana söyledi. Oğlum erkeğim.
Evet.
Sünnet olacak. Ne? Keseceksiniz beni. Beni niye kesiyorsunuz abi? Kesmeyin beni. O psikolojiye giriyorsun.
Evet.
Neyse oradan çıkıyorsun. Orada bakıyorsun işte sünnet elbisesi falan filan, böyle kendini bir bok zannediyorsun. Aradan gırt kesiyor.
Aynen. <laughs> Aldılar onu.
Neyse hadi o gargara bisiklet bisiklet rüşvetiyle gidiyor. Arkadan okulu bitireceksin. Aha sıçtık. Okul. İlk hedefiniz atıl kurt, herkesiniz ileri. <laughs> Okulu bitiriyorsun, üniversiteye gireceksin. Hayda, üniversite kazanma stresi. Kazandın, kazanamadın, birinci yıl başaramadın, ikinci yıl oldu falan filan. Arkasından iş bulacaksın. Hayda, abi biz ne zaman eğleneceğiz, biz ne zaman genç olacağız?
Aynen.
Yok. Arkasından işi buldun, evleneceksin. Hayda. Arkadaş niye benim hayatım Jackson Jackson'larla? Ulan Michael Jackson mıyım ben? <laughs> Neyse. <laughs> Jackson Jackson'larla bastır babam bastır. Arkasından evlenmek için kızı buluyorsun. Ev yapacaksın. Hayda, borcu borç bir geliyor abi. Hoba.
Afiyet olsun.
Girdi baba. Arkasından bir düğün bir daha hoba. Lan durun ya. Ben bunlar için mi geldim bu dünyaya? Ee, erkeksin oğlum, girdi mi köküne kadar gelecek sana.
Aynen.
E neyse onu da geçtik. Arkasından zaten hani ben gençtim, hani ben eğlenecektim, hani ben şunu olacaktım, hani bu olacaktım derken evlendim, borç, ev kirası, ay, ay sonu, maaş. Çocuk geldi. O dünyanın en büyük mutluluğu, büyük mutluluğu da arkamdaki kim? Arkamda zebani gibi bekliyor. Borçlu, <laughs> alacaklılar, ben borçluyum.
Aynen.
Hayda, onu da geçtik derken falan bir bakıyorsun altmış yaşına gelmişsin. Na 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 Adidesini Ero. <laughs>
Kız çok güzel.
Arkasından kendine mezar taşı seçmeye başlasın abi. altmış yaşından sonra e zaten maçın son on beş dakikası. Son çeyrektesin.
Aynen.
Bunu ne kadar değerlendirebilirsin abi? Diskoya gitsen kafan kaldırmaz. Ha, tamam şu müziği dinliyorum. Nerede lan benim müziğim? Edepsiz, nereye gittin? Yani internet kaybolmuş. Neyse. E, diskoya gidemiyorsun. Barlara gitsen hadi gidiyorsun bir iki. E zaten bütçe belli. Emekli parası.
Aynen.
Hayatta bo-, bir bok beceremezsin. İşte hayatın bu dostum. Al bak tamam işte.
Is the only
Çok da güzel müzik ama.
Stand by me. Tabii canım, tam zamanına denk geldim.
<laughs>
No, I won't be afraid. Oh, I won't
Bol şans.
Ben
Abi şeyden çıktım. Ee, Şirince'den aşağı indim şeye. Bu kamera niye böyle ya? Heh. Aşağı indim otogarın oraya. Son araba sekizdeymiş. sekizde de böyle on falan var. Dedim ki gideyim ben otostop çekeyim. Abi Erhan abi aldı böyle bir tane. İnanılmaz güzel bir adam. Zaten videoya koyacağım onu, bir e, erkeklikle ilgili bir şey anlattı. E, erkeğin hayatıyla alakalı. İnanılmaz keyifli bir yolculuk geçti. Şimdi yurda geldim. Yani gideceğim daha doğrusu. Bu gece yurtta kalacağım. Yarın artık ne yapacağımı net bilmiyorum. Bir şeyde bakacağım. Yurtta karar vereceğim. Görüşürüz. <laughs> Abi yurt şey yurt diyorum. Yolculuğa çıkmamın nedenlerini böyle daha iyi anlıyorum. Daha böyle pozitif insanlarla, insanların e, hikayelerini dinleyerek çok daha etkili oluyor. Bol şans. <laughs> Abi yolun ortasında on tane köpek ne ya? Aklım gitti, yolumu değiştirdim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yurda gidiyorum.
Şimdilik kendime verdiğim sözleri tutuyorum sıkı sıkı, peki ya sonra? Şimdilik başıboşum ama kaybolmuş değilim de, peki ya sonra? Koydum omzuma yüklerimi,
Yağmur
yağmur attırdı şiddet.
Morgen. Millet ne haber ya? Abi Aydın'da hiçbir şey yok. Merkezde hiçbir şey yok. Dün çıktım merkezi dolaştım biraz. dört saat sokakları gezdim. Hiçbir şey yok. Nothing yani. Gelirseniz geri gidin. İşte iki tane A V M'ye gittim en son. Powerbank'im bozulmuştu. Lütfen. Şanssızlık bende. Had safhada. Bakmayın bol şans dediğime falan. Bende yok. Sizin için diyorum. Neyse. İki tane genç arkadaşla tanıştım. Onlarla biraz sohbet falan ettik. Öyle kendime geldim. Şimdi çıktım yurttan. Efes Antik Şehri'ne gideceğim. Selçuk'a geri dönüyorum. Yine inanılmaz bir rota. Ee, asker arkadaşımla görüşeceğim orada. Ondan sonra da şey, Kuşadası.
Görüşürüz. Abi geldim şimdi Selçuk'a. Ama aklım gitti. Mürsel abi aldı beni tırla. Zaten çok kısa bir mesafe getirdi. Tam böyle kapıyı açtım. Bir tane motorlu kapıya çarptı. Allah'tan adam kırdı da bir şey olmadı. Aynası çarptı sadece. Araba yüksek falan diye. Aklım gitti aklım. Neyse şimdi Efes'e gidiyorum. Efes'ten sonra bakacağım. Görüşürüz. Tam böyle Efes'e gidecekken otostop çekeceğim yere gittim. Bir baktım sağ tarafta Efes Müzesi yazıyor. Bir gireyim dedim. Abi önceki müzelerden çok çok farklı. Arkadaşlar Selçuk'ta bulunuyor burası. Kesinlikle gelin. İnanılmaz parçalar var. Unbelievable. Şu alttakine üsttekine bakar mısınız? Ya İlk defa bu kadar da ben böylesini gördüm. Çok iyi parçalar ya. Unbelievable ya. Şeye kesinlikle gelin. Ee, Efes'e, antik şehre gelirseniz muhakkak müzesine de gelin. <laughs> Çıktım şimdi şey, e, müzeye gitmiştim dedim ya, oradan çıktım bekliyordum. Bir tane abla geldi yanıma, o da keş, kenarda bir yerde bekliyordu. Dur dedi, biz de oraya yakın bir yere gidiyoruz. Bırakırız seni. Sağ olsunlar bıraktılar. Emek Partisi'ne, Emek Partisi'nin şeyiymiş, e, kampı oluyormuş. Sonra da genç kampı olacakmış falan. Onlar bıraktılar. Kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum efendim özellikle. Sağ olun, sağ olun. Ben yürüyorum, kimse almıyor. Yapacak bir şey yok. Bol şans. Yep. Geldim şey, Efes'e gireceğim. Ancak onun öncesinde şöyle ee, sağlı sollu kafeler, mağazalar, hediyelik eşyalar, elbiseler, çantalar, şapkalar satılan böyle mağazalar açmışlar. Giriş bayağı kalabalık. Biraz bekleyeceğim artık. Sonra içerideyiz. Bu arada ben buraya iki bin on beş yılında da geldim. O zaman beş arkadaş böyle bir Ege turuna çıkmıştık. Böyle H S B C Bankası aradı beni. Bu hikayeyi anlatmak istiyorum. H S B C Bankası aradı. Kredi kartıma borcum vardı o zaman. Dediler ki beş yüz altmış lira borcum var. Eğer şimdi ödersen beş yüz altmış olarak ödeyeceksin. Ama ödemezsen dokuz yüz lira olarak ödeyeceksin. Benim de cebimde ona yakın bir para vardı. Dedim ki ben dedim şu an Efes Antik Şehri'ne girmek üzereyim. Eğlenceyi kaçıramam. Ödemiyorum. Hala kara listedeyim. <laughs> Böyle bir anım var. Hadi girelim. Bu bölge eski pazar yeri olarak geçiyor. Şeyi çok enteresan ya. Burası bir şehir.
Binlerce yıl önce insanlar burada yaşıyorlar. Şöyle çok güzel manzarası var. Burada bir topluluk yaşamış. Yani burada bu sütunların arasında yaşadıklarını biliyor olmak çok garip bir his yani. Yani böyle tahayyül bu arada. <laughs> Sürekli yanlış söylüyormuşum tezahür diye. Tahayyül edince e, gözünüzde canlandırınca böyle farklı bir havaya giriyorsunuz. Bilmiyorum, o döneme gidiyorum ben ya. Şu anda şeyle Artemis'te takılıyoruz. <laughs> Abi şu kapının güzelliğine bak ya, şeyin, binanın. Çok fazla el işçiliği var, işlem var ama bu bin dokuz yüz yetmiş yetmiş sekiz yılları arasında Avusturya e, arkeoloji uzmanları tarafından, yani birkaç kişi katılıyor. O zaman restore ediliyor. Sağ taraftaki kapıysa seksen seksen sekiz yılları arasında restore ediliyor. Yıkılıyor daha doğrusu bu bir yer sarsıntısı, deprem yüzünden. Sonra tekrar restore ediyorlar. İnanılmaz ama. Çok güzel. Şöyle yukarılarda da Yazıtlar Galerisi diye bir yer var. Ancak parmaklıklarla kapatmışlar. Göremiyoruz. Şöyle. Yazıtlar Müzesi. Şöyle yazıtlar falan var. İyi korumuşlar ama bugüne. Pardon. Burası da şehrin minyatürü. Bunu yukarı kapı tarafına koymaları çok manidar olmuş. Buraya kadar çıkarsanız bunu görebilirsiniz gibi bir anlamı var bence. Bayağı büyük bir şehir. Şöyle de, çok özür dilerim. Hop. Şöyle de nerede ne var diye gösteriyor. Bayağı büyük bir şehir ya. Burası da tiyatro alanı. İşte büyük toplantılar falan da burada yapılıyor. Şimdi ben şeye gidiyorum. İleride Meryem Ana Kilisesi varmış. O tarafa bakacağım. Sonra devam. Meryem Ana Kilisesi'ndeyim. Burası Orta Çağ'dan beri şey olarak kullanılıyor. Mezarlık olarak kullanılıyormuş. Papa altıncı Paul ise yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz altmış yedide bu bölgede, bu bölge değil burada dua etmiş. Meryem Ana Kilisesi işte. İsa'yı doğuran kadın olarak geçiyor. Şöyle bir yapısı var. Burası da kilisenin ana kısmı, ayin falan yaptıkları yer olabilir mi? Çünkü mermerlerin üzerinde haç işareti var. Ortada şöyle merdivenle inilen bir kuyu falan var. Sanırım yani, I don't know. Bir bilgi de yazmıyor. Şöyle bir kapısı var çünkü falan. Enteresan. Hello.
<laughs> Şimdi çıktım şeyden, Efes'ten. Kuşadası'na geçeceğim. Orada kamp atacağım. Orada çok bir şey yok aslında da. Bilmiyorum, öyle Kuşadası diye diyesim geldi kendime. <laughs> Kuşadası'na gidiyorum. Öyle bu gece oradayım. Yarına bakacağız. Görüşürüz. Çıktım şimdi şeyden. Efes'ten çıktım. Ee, otostop çekmeye başladım. Abi çift aldı beni. Ben çift olduklarını sonradan öğrendim ve çok kötü bir yolla öğrendim. <laughs> Dedim ki siz ana oğul yaşlı biraz da biraz yaşları vardı yani. Yo çiftiz eşim dedi adam. Kadın suratını falan kapattı. Ben on dakika boyunca özür diledim. <laughs> Çok kötü bir andı. Neyse Kuşadası'na geldim. Varmış burada birkaç gezilecek yer. Sonra da Sevgi plajında kamp atacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kaleye geldim. Kale e, uç tarafta bulunuyor. Daha önce şu yol yokmuş. Sonradan yaptırılmış. Kale bin sekiz yüz yirmi altı yılında Hacı İlyas Ağa tarafından inşa ediliyor. bin sekiz yüz elli depreminde çok fazla hasar görüyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çeşitli onarımlar yapılıyor ancak en son iki bin on ikide restore ediliyor. iki bin on üçte bitiyor bu restorasyon. Bir bakalım içeride neler var. Şöyle bir bilgi var. Bu kabartma Evliya Çelebi'nin her gece nöbete gidip gelen askerleri temsilen işte kayıkta bulunan askerleri e, şey yapıyor. Bu adanın aslında Güvercin Ada. Ee, Güvercin Ada olmasının nedeni de şeymiş. Her yıl binlerce kuş buraya göç ediyor. Yani dinlenme noktası, dinlenme, <laughs> dinlenme noktası olarak burayı şey yapıyorlar, tercih ediyorlar. O yüzden de adı Güvercin Ada'ymış. Şurada bir konser olacak galiba. Piyano falan hazırlıyorlar. Nice. This is the nice bro. Şöyle bir manzarasını göstereyim. Güneş de batıyor. <laughs> Eğlendim. Bu kadar. Şimdi çıktım kaleden. Bir tane tekne turu varmış. kırk T L. Ee, gün batımını izlettiriyor. Onun deneyimini aldım. Böyle bakalım gün batımı izleyeceğim. Gözükmüyorum şu an. Böyle daha iyi. Bol şans. Ra. <laughs> Ra. Güneşi izlemekten video çekmeyi unuttum. Çıktım tekne turundan, şimdi şeye, Sevgi plajı varmış burada, oraya doğru gidiyorum. Yanımda bir çift vardı, şey dedim. Hayatınızdaki en büyük pişmanlık nedir diye sordum. Adam şey dedi. Eşimle daha önce tanışmadığım için pişman. <laughs> Bu kadar politik ve güzel bir cevap olamaz. İnanılmaz güzeldi. Şimdi Sevgi plajına doğru ilerliyorum. Burası da şey, yani yazlık yer zaten. O e, <laughs> ben size söylemedim değil mi? Bir de şey oldu.
Ee, bir çift aldı beni işte. Ben çift olduğunu daha sonradan öğrendim. Dedim ki işte biraz sohbet ettikten sonra siz ne yapıyorsunuz dedim. Anaoğul geziyorsunuz. <laughs> Çiftlermiş. <laughs> on dakika özür diledim hepsinden. Neyse. Good luck, good luck. Ee, şey, şimdi plaja doğru gidiyorum işte. Hi guys. Şeye geldim. Kuşadası'nda Davutlar'da böyle ücretsiz bir kamp alanı var, oraya geldim. Kamp atacağım. İki tane genç arkadaşla tanıştım. Arda ve Samet. Doğru değil mi? Onlarla oturuyoruz şimdi. Sabah da bakacağım artık. <laughs> Hadi bol şans.